Merhabalar, bu görselimizde Quedra <clears throat> sisteminin nasıl yapımıza entegre edileceğini göreceğiz. Quedra bir 5651 loglama çözümü, aynı zamanda da bir log management ve sistem yönetim yazılımıdır. Quedra yazılımını www.quedra.com adresinden indirebilirsiniz. Öncelikle bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bunların birincisi Quedra'nın tam olarak ne olduğu. Quedra kendi işletim sisteminin içinde barındıran bir log management yazılımıdır. Yani herhangi bir işletim sistemine gerek duymaz. Herhangi bir işletim sisteminin üzerinde çalışmaz. Quedra.com adresinden indirilecek olan dosya bir ISO dosyasıdır. Ve bir Windows işletim sistemi ya da Linux işletim sistemi üzerinde çift tıklayarak çalıştırabileceğiniz bir sistem değildir. CD üzerine kaydedilmeli ya da bir USB memory üzerine kaydedilerek bilgisayar bununla boot edilmelidir. Bilgisayarımızın özellikleri ise şu şekilde olmalı. En az 64 bit işletim sistemini destekleyebilecek bir işlemciye sahip olmalı. RAM kapasitesi en az 512 MB olmalı. Hard disk sizin eskiye dönük loglarınızı ne kadar uzun vadeli saklamak istiyorsanız o boyutta olmalı ki bizim tavsiyemiz en az 1 TB veya 2 TB kapasitesindeki diskler olacaktır. Quedra herhangi bir sanallaştırma yazılımıyla çalışabilir. Bunların içerisinde VMware, Hyper-V, VirtualBox, Citrix gibi sistemler de var. Bunların server versiyonlarıyla çalışabileceği gibi masaüstü versiyonlarıyla da çalışabilir. Fakat bu tür bir sanallaştırma sistemi kullanıyorsanız kullandığınız sanallaştırma sisteminin üzerinde bulunduğu donanımın 64 bitlik sanallaştırmayı destekleyebilmesi gerekmektedir. 64 bitlik sanallaştırma desteklemeyen herhangi bir sistem üzerine Quedra'yı yükleyemezsiniz. Quedra kurulumu oldukça basittir. Çok az sizden bilgi isteyecektir. Mühim olan şudur. Quedra'nın kurulum esnasında ve daha sonrasında internete çıkabiliyor olması gerekir. Bu nedenle Quedra'yı kuracağınız bilgisayarın Ethernet adaptörünün MAC adresini daha önceden edinmenizi tavsiye ederim. Bu bizim Quedra'yı kuracağımız cihazımızın MAC adresidir. Hemen bunun şöyle yapalım. <clears throat> Hemen router'ımıza girelim deneme için kurmuş olduğumuz. Ve bu router'ımızda Quedra'nın MAC adresine izin verelim. Tabii şunu unutmamak gerekiyor. Quedra'nın MAC adresine izin verirken daha önceden kısıtlı kurallarımız varsa Quedra için yazılmış olan bu firewall kuralının, ya bu obje istinaden yazılacak olan firewall kuralının ne olması lazım? Diğer objelerin üstünde olması gerekiyor. 08 00 27 4 Edirne, Ceyhan Bursa, Edirne 9. Okey diyelim.
Tabi bizim cihazımızda normalde bir firewall kuralı yazılmamıştı. Eğer çok fazla firewall kuralınız var ve değişiklik yapmak istemiyorsanız basit anlamda şunu da yapabilirsiniz. General Setup'a girip data filter'ı kurulum esnasında ve daha sonra işte registration işlemi sırasında kapalı tutmanız yeterli. Biz bunu yapmak istemiyoruz. Kural olarak şöyle bir işlem yapacağız hemen. Quedra'da burada hani normalde şu an bir kuralımız yok ama farklı kurallarımız olabilirdi. Hemen şu ikinci sıraya Quedra için bir kural yazalım. Hatta şöyle yapalım. En iyi adres yerine grubu seçelim ve Quedra'nın MAC adresine izin verelim. Elbette ki hani sisteminizde sizden habersiz bir internet bağlantısı olması gibi bir durumdan korkuyorsanız ya da hani Quedra'nın sizden habersiz bir iletişim işlemi yapmasından korkuyorsanız veya çekiniyorsanız Pass Immunity diyerek Quedra'nın yaptığı işlemleri de ne yapabilirsiniz? Loglayabilirsiniz.
Sorun yok değil mi?
Okey, şimdi hemen Quedra kurulumumuza geçelim. Quedra dediğim gibi bir ISO dosyası olarak çalışmakta. Şu şekilde hemen Quedra'mızı çalıştıralım ve Quedra'ya bağlanalım. Gördüğünüz gibi bir Linux işletim sistemini üzerinde barındırıyor. Fakat kurulumu çok kolay. Yani yapmanız gereken çok fazla bir işlem olmayacak. Sizden sadece network üzerindeki IP adresini, DNS'lerini, maskını ve gateway'ini istiyor. Bunun dışında geri kalan tüm işlemleri Quedra'nın kendisi hallediyor. Fakat tekrar en başta söylediğim gibi Quedra'nın kurulum esnasında ve kurulum sonrasında kesinlikle ve kesinlikle internete çıkabiliyor olması gerekiyor. Basit anlamda Quedra cihazımıza şöyle bir IP verelim. 192 168 1 2 ops 192 168 1 2 IP'sini verelim. Mask olarak bunu kabul edelim. Gateway IP'miz doğru, değiştirmiyoruz. Eğer tabi sizde Gateway IP'niz ayrıysa ve kullandığınız IP bloğu farklıysa buna göre düzenleme yapmanız gerekiyor. Atıyorum yani modeminizin IP'si 192 168 2.1 ise sizin de Quedra'ya 2.2, 2.3, 2.4 gibi bir IP verip gateway'ini de ona göre vermeniz gerekiyor. Burada DNS olarak DrayTek cihazını görmekte fakat biz DrayTek cihazını değil Google DNS'lerini vermek istiyoruz. Çünkü DrayTek cihazı üzerinden gidildiğinde DrayTek DNS'yi kontrol ettiğinden dolayı bazı sorunlara neden olabilir kurulum esnasında. Kesinlikle dış DNS'lerden verin ve mümkünse Türk Telekom'a ait olan DNS'leri kullanmayın. Hemen next diyelim. Ve bundan sonra aslında çok da yapacağımız bir şey yok. Gerisini Quedra kendi kendine hallediyor.
Olmadı ki.
Kurulumun bitmesini bekleyelim. <clears throat>
Zaten olması. Yani olması değişti.
Bu adım tamamen sizin internet hızınızla doğru orantılı olarak devam edecektir. Burada herhangi bir değişiklik yapmayın ve sadece yes diyerek bu değişikliği geçin. Çünkü hani Quedra kendisine istinaden disklerinizi ne yapıyor? Biçimlendiriyor ve kendi kullanacağı sisteme göre bunu yapıyor. Burada bir değişiklik yapmadan direkt olarak yes deyip ileri devam edelim.
Bağlandığım şu diye biliyorum. Bundan bağlandığım sitede bağlamıyorsan geçmek zorunda. Tam basit.
Abi şimdi şöyle bizim cihazlarda şey var hocam. Böyle kesinlikle işte her
Buradan sonrasında Quedra internet üzerinden birçok paket indirecek. O yüzden bu adımı atlıyorum ve adımdan sonra tekrar görüşürüz. Quedra yükleme işlemi, yani internet hızınıza doğru orantılı olarak tabii ki, yani internetten birçok dosya indirip kuracaktır sisteme. Bunların içerisinde MySQL, Apache gibi sistemler de var. Bu kurulumları yaptıktan sonra birkaç kez kendisini restart edecek. Bilgisayarınızın yani kurulum işlemi bittikten sonra kendisini restart etmesine aldırış etmeyin bu yüzden. Birkaç defaya mahsus olarak kendisini restart edebilir. Quedra kurulduktan sonra size tam olarak bu ekranı gösterecek. Fakat Quedra'nın buradan yapılacak bir yönetimi bulunmuyor. Quedra size yönetim IP'sini şu şekilde vermekte. Yani yapmanız gereken bu IP adresini ne yapmak? Başka bir PC üzerinden web arayüzüne girmek. Hemen şöyle bir işlem yapıyoruz. Tabi buradan sonrasında artık Quedra ile işimiz bitti. Quedra kuruldu ve bir IP'si var. Bize söylediği IP de şu 192.168.1.2 nolu IP üzerinden ne diyor? Benim web sayfama, yani web arayüzüme erişebilirsiniz. Bu da demek ki oluyor ki Quedra web arayüzü dışında yönetilebilen bir sistem değil. Hemen Quedra Client sistemimize geçelim ve şöyle bir işlem yapalım. HTTP 2://192.168.1.2/ab/admin. Bu Quedra'nın <clears throat> linki. Şimdi Quedra ilk geldiği zaman bir aylık bir demo ile beraber geliyor. Biz burada Trade 1 demo kullanacağız. Hemen şöyle diyelim. Name diyelim, deneme diyelim veya şöyle diyelim. Video test diyelim. Last name video test diyelim. Mail teknik@simet.com.tr diyelim. Phone diyelim. 90 312 472 87 87. Company Simet Teknoloji diyelim. Adres Öveçler Ankara diyelim. Stay Ankara deyip hatta şurayı kaldıralım. Şuraya Çankaya yazabiliriz. Country Türkiye. Ve tabii ki sözleşmeyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kabul ediyoruz. Burada vereceğiniz bilgilerin doğruluğu Quedra ile ilgili daha sonra yapılacak olan lisans işlemlerinde firmanızın doğrulanması açısından büyük önem taşımaktadır. O yüzden kesinlikle doğru bilgileri verin ve tam ve net şekilde doldurunuz. Submit diyelim. Submit main screen. Okay. Quedra'nın default kullanıcı adı admin, şifresi admin'dir.
Aslında Quedra en iyi şekilde <clears throat> Internet Explorer'dan değil Firefox'la yönetilebilir. Şu an için Quedra'mız kuruldu. Quedra'ya cihazımıza eklemeden önce cihazımızda yapmamız gereken bazı ayarlar var. Öncelikli olarak Quedra'da herhangi bir şeyin logunu görmek istiyorsak, yani yapılan bir şeyin logunu görmek istiyorsak ne yapmamız lazım? Router cihazımıza gelip görmek istediğimiz şeyin logunu açmamız gerekiyor. Yani Firewall'da General Setup'a gelip Default Route kısmından bu kısmı açmamız gerekiyor. İşte Web Content, URL Content vesaire gibi şeyler kullanacaksak da bunların loglarını ne yapmamız lazım? Açmamız lazım ve tabii ki bunlarda bir servis çalıştırıyor olmamız lazım. OK diyelim. Mesela hani DDoS'umuzu açalım. Yani OK diyelim. Sonrasında Quedra kısmında yapılması gereken sistem şu şekilde. System Maintenance. Burada Management kısmına gelelim.
İşte iki alanda
Management kısmında yapacağımız işlem şu. Cihazımıza öncelikle bir isim vermemiz lazım. Çünkü Quedra birden fazla sistemi yönetebilen bir yazılım. Burada mesela bu cihazımız için DrayTek 3200 diyelim. Ve OK diyelim.
Oradan
Cihaz sizden restart edilmek isteyecektir. OK'leyin. <clears throat> Çok kısa sürede kendisine gelecektir zaten.
Serkan
Okey. Cihaz tekrar geldikten sonra şöyle bir işlem yapmanız gerekiyor. Tabii cihazımıza bir isim verdik. Sonrasında System Maintenance kısmına gelip syslog Mail Alert'e geliyoruz ve şöyle bir işlem yapıyoruz. Diyoruz ki senin ilgili loglarını nereye gönder? 1.2 nolu IP'ye. 1.2 nolu IP'miz kimdi? Bizim Quedra cihazımızdı. Yani Quedra'ya web arayüzünden eriştiğimiz gibi cihazlarımızın IP'lerinde, cihazımızın sysloglarında bu IP adresine göndermemiz gerekiyor. Burada gereksiz bazı loglar var aslında. WAN logu ve DSL information'ı göndermesiniz de olur ya da hepsini birden gönderebilirsiniz. Fakat bunlarla ilgili zaten Quedra üzerinde bir işlem yok. Daha çok firewall logları ve user access logları üzerine işlemler var. OK diyelim. Şimdi Quedra'nın arayüzüne geldiğiniz zaman burada örnek loglar kısmında zaten DrayTek cihazından gelen logları göreceksiniz. Fakat herhangi bir şekilde diğer kısımlarda logları göremezsiniz ya da dashboard kısmında. Bunun nedeni şu, daha herhangi bir cihaz eklemedik. Yani Quedra cihazına sana gelen loglardan işte şu makineden geliyorsa bunları parse et ve bana göster. Hani bunları görmek istiyorum ve 5651 yasasına göre de imzala diyebilmemiz için şunu yapmamız lazım. Ayarlar diyeceğiz ve bir cihaz ekleyeceğiz. Şuradan hemen cihaz ekle diyelim. Cihazımızın adı DrayTek 3200 olsun. Ve hangi türde bir cihaz ekleyeceğiz? Çünkü Quedra'nın birkaç markayı birden destekliyor. Bizim burada ekleyeceğimiz 192.168.1.2 nolu IP'deki DrayTek cihazı. Kaydet ve çık diyelim. Lisans sunucusuna eriştiği andan itibaren Quedra ne yapacaktır? Bunun cihazla ilgili logları bize artık göstermeye başlayacaktır. Yani cihazımızda herhangi birisi atıyorum mesela hani, tabii hemen bir şurada örnek bir kısım deneyelim. GSM kısmında URL content için bir keyboard sistemi oluşturalım. Mesela şöyle yapalım hemen. Object, keyboard object ve mesela test diyelim. Ertanerbek.net veya simet.com.tr adreslerini geçici olarak ne yapalım? Keselim ve bunların logunun gelip gelmediğine bakalım. Hemen şuraya girelim. For Quedra yazalım. Tüm logları alalım. Bu şekilde şey de yapabilirsiniz. Hani tüm logları almak için kimler nereye gitti, nereye geldi şeklinde. Hemen şuradan blok diyelim ve objemizi seçelim. Test objesini seçelim. OK diyelim. OK diyelim. Firewall kısmımıza General Setup'a gelelim. URL Content Filter ve bunun logunu görmek istiyorum diyelim. Şimdi yapacağımız işlem ise şu: mesela ertanerbek.net adresine git dediğimde veya ne yapalım, simet.com.tr adresine git dediğimde veyahut işte internette başka bir yere gidelim. Mesela facebook.com'a açmaya çalışalım. Tabi bunlardan bazılarını kestik, bazılarına izin verdik. Hemen Quedra'ya tekrar dönelim. Bakalım bize ne tür şeyler getiriyor.
Söyle burayı bana.
Tabi biz şurada aslında şöyle bir hata yaptık. Ayarlar kısmında, genel ayarlarda cihaz eklerken yanlış cihazın IP'sini verdik. Yani 192.168.1.2 nolu IP'den gelin dedik. Halbuki bizim DrayTek cihazımızın IP'si 1.1. Hemen şunu tekrar düzenle diyelim.
Diğer arkadaşlar meşgul olduğu için
Hatta sil deyip yeniden cihazımızı ekleyelim.
tamam. Kodunu yapıyorsunuz.
Okey, cihaz ekle diyelim. DrayTek 3200 diyelim. 192.168.1.1
Tamam. Sen de biraz
deyip cihazımızın IP'sini bu sefer ne yapalım? Doğru bir şekilde kaydet ve çık diyelim. Şimdi bu sefer doğru cihazı eklediğimiz için Quedra ne yapacaktır? Dashboard'a geldiğimiz zaman hemen bize işte hangi kullanıcılar hangi sitelere gitmek istiyor veya DDoS saldırıyla ilgili ne yapacaktır? Bilgiler vermeye başlayacaktır. Hatta hemen şöyle yapalım. Bir kere daha yenile diyelim. Ve şuradaki requestlerimizi bir yenileyelim.
Tamam, şöyle yapalım. Şimdi bana bilgisayar bilgileri atabilir misiniz?
Bak senin bağlantı yok mu? Senin bağlantı beraber yapılan.
Facebook adresine yenile diyelim. Tabi Internet Explorer muhtemelen gönderdi. Genel raporlar diyelim. Ve gördüğünüz gibi ne oldu? 1.1 nolu firewall'dan 1.11 kaynağından iki tane hit gelmiş durumda. Bunlardan işte birisi facebook.com'a gitmeye çalışmıştır. En son ziyaret edilen işte URL filtre olarak da bloklanmıştır. En çok ziyaret edilen de bu şekilde. Tabi buradan yüzlerce request olduğu zaman Quedra size daha yüksek oranlı sayılarda bunlara verecektir. Ama cihazınızla ilgili ne yapıyor? Tüm bilgileri sizin erişiminize sunmaktadır. IP adresleri kısmına geldiğiniz zaman da Tabi sayfa küçüklüğünden dolayı bir sorunumuz var. Şöyle diyelim. Hemen bir 11 nolu IP'nin tüm istek ve request'lerini ne yapabilirsiniz? Buradan görebilirsiniz. Bunun dışında tabi bağlantı raporlarına geldiğiniz zaman da hani soruna ilişkin işlemler yapacağınız zaman MAC adresi, IP adresi vesaire gibi şeylerle ilgili tüm genel bilgilerin hepsini burada görebilirsiniz.